Memura ek kazanç diyor, detaylandıralım. 8. dönem toplu sözleşmelerinde memurların ve memur emeklilerinin zam oranında uzlaşılamadı ancak 4,2 milyon kamu görevlisi için 369 kazanıma imza atıldı. Ek ödemeler arttırılırken öğretmenlere yeni eğitim ödeneği, sağlıkçıya gece tazminatı, din görevlilerine de fazla mesai zammı gibi kararlar çıktı diyor haber. Peki zam kararı nasıl alınacak? Taraflar 3 gün içerisinde kamu görevlileri hakem kuruluna başvuruda bulunabilecek. 11 üyeden oluşacak kamu görevlileri hakem kurulu tarafların başvuru tarihinden itibaren 5 gün içinde kararını verecek. Kurul kararı oransal zam başta olmak üzere uzlaşma sağlanamayan maddeleri kapsayacak. Karar oy çokluğuyla alınacak. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluğu sağlamış sayılacak. Hakem kurulunun kararı da toplu sözleşme hükmünde olacak ve 2 yılda geçerliliğini koruyacak diyor haber.